Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli kardeşlerim, Ramazan Sohbetleri programımıza hoş geldiniz. İnşallah bugün sohbetimizde misafirlerimiz İmam Hatip Lisesi meslek dersi öğretmenlerinden Hediye Aydoğanoğlu hocamız misafir olacak. Aynı zamanda İsmail Ergin hocamız da inşallah Kur'an-ı Kerim tilavetinde bulunacak. Programımıza İsmail Ergin hocamızın okuyacağı Kur'an tilavetiyle başlıyoruz. Hocam buyurun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات.
Vallahu la yehdil kavmez zalimin. Ulaike cezâuhum enne aleyhim la'netallahi vel melâiketi ven nâsi ecma'in. Sadakallahul azim.
Şüphesiz ki Allah doğruyu söyler. İsmail Ergin hocamıza Kur'an tilavetinden dolayı teşekkür ediyoruz. Hocamız Ali İmran Suresi 84 ila 87. ayeti kerimeleri burada bizlere kıraat buyurdu. Cenab-ı Hak bu ayeti kerimelerde mealen şöyle buyuruyor. De ki Allah'a, bize indirilene, yani Kur'an'a, İbrahim'e, İsmail'e, İshak'a, Yakup'a ve Yakup oğullarına indirilene, Musa'ya, İsa'ya ve peygamberlere Rablerinden verilene inandık. Onlardan hiçbirini diğerinden ayırt etmeyiz. Biz ona teslim olanlarız. Kim İslam'dan başka bir din ararsa bilsin ki o din ondan kabul edilmeyecek ve o ahirette hüsrana uğrayanlardan olacaktır. İman ettikten, peygamberin hak olduğuna şahitlik ettikten ve kendilerine açık deliller geldikten sonra inkar eden bir toplumu Allah nasıl doğru yola eriştirir? Allah zalim toplumu doğru yola iletmez. İşte onların cezası Allah'ın, meleklerin ve bütün insanların lanetinin üzerlerine olmasıdır. Değerli kardeşlerim, inşallah bugün Hediye Hoca Hanım'la Ramazan ve akrabalık ilişkilerini konuşmaya gayret edeceğiz. Hocam şu geldi aklıma.
Hani günümüzde öyle Müslümanlar var ki amcasıyla yıllardır görüşmüyor, dayısıyla yıllardır görüşmüyor, kardeşleriyle kavgalı, hatta babasıyla kavgalı, hatta annesiyle kavgalı. Bu sebepten de maalesef üzülerek ifade ediyorum, annesiyle babasıyla ilgili sorunlarından dolayı annesini babasını huzur evine bırakmış olan Müslümanların sayısı az değil. Asr-ı Saadet döneminde bakıyoruz Kur'an-ı Kerim ayetlerine, hadis-i şeriflere, dini mübin İslam akrabalık ilişkilerine muazzam önem veriyor. Hocam, dinimizin bakış açısı nedir? Bu Ramazan-ı Şerif'te bizim akrabalık ilişkilerimiz nasıl olmalıdır?
Evet. Öncelikle akraba kelimesini ben üzerinde durmak isterim.
Tabii ki hocam, buyurun.
Akraba Arapça bir kelime olup garibun ve gurb kelimelerinin ismi tafdilidir. Yani garibun yakın olmak, gurb yakınlık demek, akraba ise en yakın olduklarımız. İslam Ansiklopedisi akraba kelimesini kişinin nesep olarak yakın olduğu kimseler olarak tarif etmiştir. Ve bu bağlamda akrabalık bağları ile ilgili dini ve bir ahlaki tabir olarak sıla-i rahimle karşılaşıyoruz biz. Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala doğrudan 30 ayet-i kerimede ve hadislerde 100'e yakın hadiste biz akrabalığın önemini görüyoruz. Kur'an-ı Kerim akrabalığa iki çerçeveden bakmıştır. Bunun bir tanesi akrabalığın değerini ve kıymetini, diğeri ise akrabalığın sınır ve çerçevesini belirtmektedir. Bunlara birer örnek verecek olursak Allah-u Teala Nisa 36'da diyor ki akrabalık Kur'an'ın en temel meselelerinden birisidir diyor Allah-u Teala. Ve biz burada akrabalığın değer ve kıymetini görüyoruz. Akrabalığın sınır ve çerçevesine bakacak olursak yine En'am suresi 152'de akraba dahi olsa adaletten ödün verilmemesini gerektiğini söylüyor Allah-u Teala bize.
Evet.
Şuara suresinde Efendimiz'e yakın akrabanı uyar ayeti geldiğinde Efendimiz 3 gün evden çıkamıyor. Çok üzülüyor. Diyor ki hangi akrabama gideyim, hangi amcama gideyim, hangi halama gideyim diyor. Bu hali gören halalar Efendimiz'e ziyarete geliyor. Diyorlar ki bu halin nicedir? Niçin bu kadar üzgünsün? Efendimiz anlatıyor durumu. Diyor ki Allah-u Teala akrabanı uyar dedi. Ben kime gideyim? Halaları moral veriyor Efendimiz'e. Olsun, üzülme. Sen bir davet tertip et, bizi çağır. Dinleyen dinler, dinlemeyen dinlemez diyor. Efendimiz moral buluyor bundan ve davet ediyor akrabalarını. Bütün akrabaları geliyor davete. Tabi Ebu Leheb amcası konuşturmuyor Efendimiz'i. Efendimiz çok üzülüyor ve hiç konuşamadan geri dönüyor. İkinci bir davet daha tertip ediyor ve yine anlatıyor. Bu sefer Ebu Leheb'e fırsat vermeden anlatıyor istediklerini.
Ve o davette tek bir el kalkıyor. Hazreti Ali diyor ki ben buradayım diyor. Ve bu şekilde Efendimizin yakın akrabaları uyarma süreci başlamış oluyor. Şimdi ben
Hatta hocam şu geldi aklıma, hani Kur'an-ı Kerim nazil olmaya başladığında ilgili ayet ve endir aşiretekel akrabin, bu önemlidir.
evet,
En yakınlarından başla. En yakınlarından başla.
evet,
Uyar. Hazreti Ali Efendimiz yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın akrabalarından önemli destek olması bakımından.
evet,
Yani burada akrabalık bağlarının güçlü tutulması her açıdan önemli. Bunu görüyoruz.
evet, tabii. Evet. Peygamber Efendimizin hadislerinden yola çıkarak ben onların Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem hadisleri çerçevesinde 5 konuya değinmek istiyorum. Bunlardan birincisi şu: Cenab-ı Hak kutsi bir hadiste diyor ki ben Rahmanım, sıla-i Rahim ise Rahim'dir. Yani akrabalık bağları ise Rahim'dir. Ben diyor ona kendi ismimden bir isim verdim. Kim onunla ilişkisini sürdürürse benimle ilişkisini sürdürür. Kim de onunla ilişkisini keserse benimle ilişkisini keser diyor.
İşte bu anlamda bu kutsi hadisi toplumun bütün katmanlarını anlatmak gerekir.
Allah muhafaza.
Akrabalık bağlarının kesilmesi, Cenab-ı Hak'la olan bağımızın kesilmesi anlamına gelir.
Evet.
Yani bunun manası şu, oraya rahmet inmiyor.
Evet. Yine böyle bir hadis var Efendimizin.
Merhamet, evet, evet.
Yani sıla-i Rahim Rahman'dan bir bağdır. Koparanı felakete maazallah, kurtaranı ise, koruyanı ise saadete erdirir. Yani böyle bir bağ, böyle bahsediyor Cenab-ı Hak Kutsi hadisinde. Yine diğer bir mesele Efendimiz hadisinde diyor ki kim rızkının bollaştırılmasını ve ecelinin geciktirilmesini arzu ederse akrabalık ilişkilerine dikkat etsin. Yani biz burada şunu anlıyoruz. Sıla-i Rahim istenilen oranda tesis edildiğinde rızkın bollaştırılmasını ve ecelin geciktirilmesine bir vesiledir. Yine aynı zamanda bir hadiste şöyle, Abdullah İbni Selam, Yahudi alimi, Müslüman olduktan sonra Müslümanların büyük alimi Abdullah İbni Selam şöyle bir hadis duyduğunu anlatıyor. Hadise şöyle, Abdullah İbni Selam inanmıyor Efendimiz'e. Diyor ki ben gideceğim peygambere 3 tane soru soracağım diyor. O soruları diyor sorduğumda eğer ki doğru cevap verirse o hak peygamberdir. Kendince yanlış cevap verirse haşa yalancı peygamberdir diyeceğim diyor. Ve gidiyor. Kuba'ya geliyor Efendimiz, gidiyor arkadaşlarıyla birlikte. Efendimiz'i görünce diyor ki vallahi billahi diyor bu yüz yalancı yüzü olamaz diyor ve eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resuluh diyerek Efendimiz orada şehadet ediyor. Arkadaşları soruyor. Hani diyor sen 3 tane soru soracaktın, ne oldu? Diyor ki vallahi diyor bu mübarek veçede diyor asla yalan yoktur diyor. Ve ilk duyduğu hadisi şöyle söylüyor. Diyor ki ey insanlar, selamı yayın. Misafirlerinize ikram edin. Sıla-i rahmi yerine getirin.
İnsanlar uyurken siz uyanık olun ve Allah'ın huzurunda kıyama durun. Böylelikle siz cennete gireceksiniz diyor Efendimiz. Yani cennete girmeyi bir vesile kılıyor bize sıla-i rahim yaptığımız zaman. Bir diğer hadiste de diyor ki sıla-i rahmi kesen cennete giremez diyor Efendimiz maazallah. Hem müjde veriyor cennete girmemiz için, kestiğimiz zaman da cennete giremeyeceğimizi söylüyor.
Evet.
Bizim için bu kadar mühim bir mesele.
Hani şu anda maalesef hani Müslüman hani maddenin peşinden gittiğinden dolayı akrabalarıyla olan ilişkilerini maalesef maddiyat üzerine kurduğundan dolayı o rahmet, bereket maalesef son yıllarda üzerimizden kalkmış durumda. Yani annemize ilişkimizde sorunlarımız var, babamıza ilişkilerimizde sorunlarımız var, kardeşlerimize, öz kardeşlerimize ilişkilerimizde sorunlarımız var, akrabalarımızla ilişkilerimizde sorunlarımız var. Bu hadis-i şeriflere baktığımızda Kur'an-ı Kerim'in hani ve ertiler burada hakkahu vel miskine ve nesebil, akrabaya, yolda kalmışa, miskine hakkını ver, hakkını ver, bu emirdir.
Evet.
Bu emirlere baktığımız zaman hani sıla-i rahimin önemini biz defalarca anlatmamız gerekir. Defalarca toplumun her katmanına bunu ulaştırmamız gerekir.
Evet. Yine rahmet dediğiniz aklıma şöyle bir hadis geldi. Efendimiz diyor ki, içinde akrabalık bağını koparan kimsenin bulunduğu bir topluluğa rahmet gelmez diyor Efendimiz. Şu günlerde bakıyoruz rahmete en çok ihtiyacımız olduğu zamanlar. Efendimiz zamanında sıkıntılar vardı, kuraklık vardı, başka sıkıntılar yaşıyordu. Sahabenin öncelikle baktığı şey sıla-i rahim idi. Yani Allah muhafaza, biz eğer ki sıla-i rahmi yerine getiremezsek rahmetten mahrum kalırız Allah muhafaza.
Evet. Halbuki bugün başkalarıyla iletişim çok daha kolay. Bugün Amerika ile, Almanya ile telefonumuzu açıp görüntülü konuşabiliyoruz. Eskiden bunu yapabilmek çok zordu. Uzak diyarlardaki akrabalarımızı ziyaret edebilmek çok zordu. Ama bugün dünyanın her tarafındaki akrabalarımızla rahat bir şekilde iletişim kurabiliriz.
Evet, çok şükür.
İnşallah ya bu Ramazan-ı Şerif, Ramazan-ı Şerif'in sonunda inşallah kutlayacağımız Ramazan Bayramı akrabalarımızla ilişkilerimizi gözden geçirme bağlamında başlangıç olur. Yani en azından kendileriyle bir 30 saniye, bir dakika ya da yeteri kadar onlarla iletişim kurmak, hal ve hatırlarını sormak rahmete vesile olacak.
Evet, inşallah. Şimdi şöyle bir soru gelebilir belki dinleyenlerin aklına. Hani ben gidiyorum. Ben akrabalarımı arıyorum, soruyorum ama onlar gelmiyorlar.
Evet.
Bu hadisi şöyle anlatıyor, Ebu Hureyre anlatıyor bize. Bir zat geldi diyor Efendimiz'e. Dedi ki ya Resulallah, ben gidiyorum akrabalarıma, onlar gelmiyorlar. Ben arıyorum, onlar aramıyorlar. Ben konuşuyorum, onlar konuşmuyorlar. Ben ne yapayım dedi. Efendimiz dedi ki eğer dediğim gibi ise, yani söylediklerini yapıyorsan, Sen onlara sıcak kül yutturuyorsun dedi. Hadis açıklayıcıları sıcak kül yutturmayı onların cehennem azabını arttırıyorsun diye yorumluyorlar. Sen de diyor bunu yaptığın zaman Allah'ın diyor yardımı seninle olacak.
Evet.
Korkma yani, sen doğru olanı yapıyorsun, Allah hep senin yanında olacaktır diyor Efendimiz.
Akrabalarına git, ziyaretlerini yap, haklarını ver. Onlar sana gelmeseler bile. Burada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisi şerifinden bizim çıkardığımız sonuç bu.
Evet, evet.
Onlar seninle ilişkini koparmış olsalar bile sen onlarla ilişkini koparma.
Evet. Ki Peygamber Efendimizin amcaları en büyük düşmanı.
Evet.
Yine de gitti.
Gitti.
Ebu Talip için 10 yıl gözyaşı döktü. Vefat edeceği zaman ne olur amca, ne olur İnandım de, inandım de ki ben öbür dünyada yani sana şefaatçi olabileyim. Ama inanmadı. Hatta Hazreti Abbas amcası yine Efendimizin sonradan inanıyor ama diyor ki çok üzüldüğünü görünce Efendimizin diyor ki vallahi ben bir şeyler duydum. Galiba senin söylediğini dedi. Efendimiz diyor ki ben duymadım. Yani inanmıyor. Ebu Leheb Efendimizin öz amcası ama en büyük düşmanı. Yollarına dikenler serpmiş. Ama Efendimiz gitmekten, aramaktan, sormaktan asla geri durmuyor.
Evet.
Efendimiz ki bizim en büyük örneğimiz, o böyle mücadele etmişse ki bizim karşımızdakiler hani bu kadar mı diyebiliriz belki de o noktada.
Evet.
Şimdi ben kısaca bir de Efendimizin akrabaları ile ilişkilerine hani değinmek isterim. Sonra toparlamak isterim meseleyi.
Tabii ki buyurun. Tabii ki.
Efendimiz akrabalarını çok sever, onların sevilmesini ister ve bütün haklarını muhafaza ederdi. Bunu nereden biliyoruz? Ebu Talip için çırpınışından biliyoruz. Hatta bunu en iyi bilen kim? Efendimizin yine Efendimizin yanında olan Ebu Bekir. O biliyor Ebu Talip için nasıl çırpındığını. Babasının Müslüman olmasını hemen kısaca ben değinmek isterim. Ebu Kuhafe, Ebu Bekir'in babası. İnanmıyor. Mekke fethedildikten sonra 80 yaşında gözleri görmüyor. Tutuyor elinden Efendimizin yanına getiriyor. Efendimiz diyor ki ya Ebu Bekir neden zahmet ettin? Neden yordun yaşlı amcanı? Diyor ki ya Resulallah birinin huzuruna gelinmesi gerekirse şüphesiz o sensin diyor Efendimiz'e. Ve öylelikle Ebu Kuhafe orada Müslüman oluyor. Ebu Bekir ağlıyor. Efendimiz soruyor niçin ağlıyorsun? Bak babam Müslüman oldu, sevinsene. Diyor ki Ebu Bekir ya Resulallah diyor. Ben diyor nasıl ki diyor babamın Müslüman olması için çırpındımsa sen de diyor amcan Ebu Talip için çırpındın. Allah diyor bana nasip etti, sana nasip olmadığı için üzülüyorum diyor. İşte Ebu Bekir Ebu Bekir yapan budur. Peygamber Efendimiz'in sevgisini gösteren bir işaretidir bu. Yine hemen kısaca Hazreti Abbas'a değinmek isterim. Yine Efendimizin amcası Bedir Gazvesi zamanında müşriklerin safında yer alıyor. Efendimiz bunu duyunca çağırıyor hemen yanındakileri istişare ediyor. Diyor ki karşı tarafta amcam var. Ama ben biliyorum ki diyor o oraya kendi rızasıyla gelmedi. Müşrikler onu zorladılar diyor. Kim diyor amcama bir kılıç darbesi, kim diyor amcamla karşılaşırsa ona diyor bir kılıç darbesi vurmasın diyor. Bedir Gazvesi sonuçlanıyor. Rivayete göre 70 tane 70 vefat olan var, 70 tane esir alınan var. Esir alınanlardan birisi Abbas, Efendimizin amcası. Ama sahabe bilmiyor. Esir alınanların bağlıyor kollarını. Efendimiz amcasının iniltisini duyunca bir o yana bir bu yana dönüyor. Sahabe soruyor, halin nedir? Niye böyle üzgünsün? Vallahi diyor amcamın iniltisi beni uyutmuyor diyor. Ve sahabe gidip Peygamber Efendimizin amcasının bileklerini bu şekilde çözmüş oluyor. Yine bir gün sahabeden biri Hazreti Abbas'la tartışıyor ve sahabe ağza alınmayacak kötü laflar söylüyor Hazreti Abbas'a. Efendimiz duyunca diyor ki ey insanlar, Hazreti Abbas'ı amcamı incitmişsiniz. Onu inciten beni incitmiş olur diyor. Yani ona kötü söz söyleyen bana söylemiş olur diyor. Çünkü diyor amca baba gibidir diyor. Yani kendisi seviyor ve sevilmesini de ne yapıyor? Bu durumda istiyor yani Efendimiz inşallah. Hazreti Abbas Efendimiz'de 2-3 yaş olduğu rivayet ediliyor.
Evet.
Ama Hazreti Abbas hani Resulullah'tan ben büyüğümdür demeye haya ettiği için diyor ki Resulullah benden büyüktür. Ben ondan önce doğmuşum diyor. Yani böyle bir güzellik yani Abbas'ın da yaptı. Hemen ben toparlamak isterim izninizle.
Buyurun, buyurun hocam.
Yine bir zat anlatıyor. Diyor ki Ebu Hureyre diyor bizi bir sohbet meclisinde toplardı. Bize diyor işte Allah'ın Kur'an'dan ayetler okurdu, sünnetten bahsederdi diyor. Bir gün yine diyor bir perşembe akşamı biz oturduk. Ebu Hureyre'yi bekliyoruz, Ebu Hureyre'yi bekliyoruz. Geldi, Celali Celali geldi, oturdu. Dedi ki, ey insanlar, içinizden kim akrabası ile bağını koparmışsa gitsin meclisimizden. O bağı kursun, öyle gelsin. Çünkü akrabası ile bağını koparan kimsenin olduğu mecliste bereket olmaz diyor.
Evet.
Kimseden ses yok. Ebu Hureyre tekrar söylüyor. Yine kimseden ses yok. Bir daha celali bir şekilde tekrardan söylüyor. Bir genç parmak kaldırıyor. Diyor ki ey Allah'ın dostu. Vallahi üçüncü söylemende inkar edecek değilim diyor. Ben diyor 2 yıldır amcamla konuşmuyorum. Diyor ki Ebu Hureyre git hemen halan diyor pardon halanla konuşmuyorum. Git diyor halandan onun rızasını al öyle gel. Genç gidiyor halasının yanına. Durumu izah ediyor. Diyor ki halacığım beni affet, hakkını helal et. Tabii hala için düğün bayram, seviniyor genci gördüğünde. Diyor ki hayırdır hani tabiri caizse hangi dağda kurt oldu sen buraya geldin? Genç anlatıyor durumu. Vallahi diyor Ebu Hureyre böyle dedi. Akrabasıyla bağını koparan kişinin bulunduğu meclise rahmet inmez dedi, bereket olmaz dedi. O yüzden geldim diyor. Halası diyor ki tamam seni affedeceğim. Senden bir şartım var. Ebu Hureyre eğer böyle bir şey dediyse mutlaka Efendimiz'den bir şey duymuştur. Onu bana söyle, seni tam anlamıyla affedeyim diyor. Genç gidiyor hemen Ebu Hureyre'nin yanına anlatıyor durumu. Diyor ki halam böyle böyle dedi. Sen ne duydun Efendimiz'den? Ebu Hureyre diyor ki ben vallahi diyor kendi kulaklarımla duydum ki Efendimiz şöyle dedi.
Her cuma akşamı insanoğlunun salih amelleri Allah katına, Yüce Allah'a arz edilir. Fakat akrabalık bağını terk eden kimsenin ameli Allah tarafından kabul edilmez, reddedilir dedi diyor. Buna genç halasına söylediği zaman halası diyor ki tamam diyor, seni affettim, hakkını da helal ettim deyip genç gidiyor.
Evet.
Şimdi bize burada belki Ebu Hureyre'nin bu sözünü anlayan genç gibi anlamak düşer belki bize de. Yani inşallah biz de bu bağları tesis edebilen, bu Ramazan mübarek günde akrabalık bağlarını varsa eksiklerimiz, gediklerimiz gideren bu sohbet belki de vesile olmuş olur. Önce kendi nefsim adına söylüyorum. Bu bağları koruyarak Allah'ın huzuruna çıkabilmeyi inşallah bu Ramazan'da bize vesile kılar diye dua edelim inşallah.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Ağzınıza sağlık, gönlünüze sağlık. Değerli kardeşlerim, Hediye Hoca'nın Sıla-i Rahim, akraba ziyaretinin öneminden bahsetti. Özetle akraba ziyareti, efendim kardeşlerimizin, annemizin, babamızın, diğer akrabalarımızın ziyaret edilmesi Cenab-ı Hakk'ın rızasına vesile. Efendim onların ziyaret edilmemesi Allah'ın gazabına vesile. O bakımdan inşallah bu Ramazan-ı Şerif ve yaklaşan Ramazan bayramı inşallah akrabalarımızla yeniden görüşebilmemize vesile olsun. Allah'a emanet olunuz, hayırla kalınız. Hayırlı Ramazanlar.